Bugün sizlerle beraber e, kendi kariyerime devam ediyoruz. Ben Yiğit. E, evet en son Başakşehir'de demiştik ya dört dört tane maç yapıp gidecektik. Ligde e, dört maçımızı tamamladık ama galiba e, yedek kalacaktık. Neyse gidiyorduk en azından. Teklifler tekliflere baktım arkadaşlar. Adana bir milyon demiş. Bizim değerimiz sekiz yüz bin. Şu an genimiz yet, gen, genimiz yetmiş bir. Yaşımız on yedi. Golümüz üç tane vardı. Asistimiz de bir. Sivas e, kiralık olarak iki yüz elli bin euro veriyor. Kiralık ama. dört maç kiralığa gideceğiz. Ondan sonra tekrar Başakşehir'e döneceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi Sivas'a gittik ve genim yetmiş iki oldu antrenmanlarda. Değerim bir milyon iki yüz bine yükseldi. Şimdi ilk maçımızı Sivas'ta oynayacağız arkadaşlar. Sivas Spor'lu. Ama galiba kadroya alınmayabilirim. Yani öyle bir ihtimal var. Kadroda olmayabilirim. İlk maçımızı o zaman Kasımpaşa ile yapalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Hangi formasyon bu olsun, bizdeki de tamam orijinal formalar olsun. Ben var mı? Allah kahretsin, maçı başlattım. Ben yokum şu an, evet. <clears throat> Bakın şunu şöyle alalım. Beni sonradan oyuna alacaklar ama forvet olarak mı gireyim ya? Aynen. Tamam. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık ama ben yokum. Oo, Kamara sert faul yapıyor. Evet arkadaşlar, Rişazo. Tamam. Sakin. Hayır ya. O pasın geçmesi lazım. Bugün zaten üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Bunu derken çok iyi bu aradan geçti. Aldık. Kofi. Kofi. At çalımı. Vuruşunu yap. Olmadı. Ve kornere gitmiyor top. Ertuğrul Taşkıran mıydı adı? Unuttum da. Hayır. Bahoken. Kara. Aytaç Kara.
Avrupa'ya açılmamız lazım ama bizim şu an. Kayode, Kayode, Kayode vur, Kayode vur. Ertuğrul kurtardı. otuz birinci dakikadayız. Bahoken. Fal. Fal vurdu. Oh, son anda ayağa koyduk. Şöyle oynadım. Güzel mi oynadım? Bence güzel oynadım ama alamadık. Hadi oğlum lan alın. Uğur Çiftçi. Tamam, topun önünde derken vuruş direkten dönüyor. Ya bu nasıl gol arkadaşlar ya? bir sıfır geri düşüyoruz ilk yarı bitiminde. Güzel pas şimdi. Hacı. Allah. Çok çok büyük gol kaçtı be arkadaşlar. Bu olmayacaktı ya. Bunun gol olması gerekti. Bunu gol yap, bunu gol yap, bunu gol yap. Evet. Evet böyle. Max Gradel elli dördüncü dakika. Oğlum en son artı dört vermişti. Biz şu an elli dörde oynuyoruz. <laughs> Tamam. İlk yarı bitiyor galiba ve bitti. Evet. Şimdi oyuna ben gireceğim arkadaşlar. Alalım şöyle kendimi. Azubulik yerine gir. Azubulik yerine girdim. İkinci yarıya Sivasspor başladı. Şimdi aldım topu gidiyorum. Çalım var. Çok büyük bir çalım değil ama hadi şunu da geçersem geçemedik. Üf, şöyle dönmelerinden nefret ediyorum ya. Ben Avuneniniz. Grovi. Şimdi uzunca bir oynayış. Fal. Hayır. Aha aldım. Arkadaş dönemiyor ki. Ya bak ya. Grovac. Bak bak kaçışa bak bak. Aha aldım. Yaktım oğlum çıranızı. Lan oğlum. <laughs> Bir dakika durun arkadaşlar ya. Bir dakika ya, bir mallık yapacağız ama. Ben orada oynayacağım.
Ya sizin kafanıza... Şimdi bunlar bir oynar toplar bir daha da vermezler. Maç bitimine de yaklaştık. Ben neredeyim? Ben yok muyum oyunda? Ha şu tarafa geçtiydim en son. Ama orada mıyım şu an? Orası da var. Ya üf. Sahayı turlarlar şimdi. Buyum galiba ben. Aha. Vurdum, gol attım be. İlk başımda ilk gol. Hakem bu arada artı altı vermiş. Hadi lan, hadi lan. Oğlum alamadık seni. Hadi lan. Ya az alamadık. Ama olsun. Bir gol at. İlk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Oha. Bir maç daha atalım hemen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Az önce oyundan çıkmak zorunda kaldım. Hmm, genimize ne olmuş bizim? Neyse. Gerçekte yetmiş iki geniz arkadaşlar. Değerinde bir milyon iki yüz bin euro. Şimdi yeni maçımıza geldik. İlk maçımda ilk golümü attım. Ee, on birimiz böyle. Maça bu sefer on bir çıkıyoruz arkadaşlar. İlk on birdeyiz. O zaman başladık. Şöyle bir geri dönelim. Pas attık mı? Kaç kaç aradan ben kaç kaç. Neredeyim? Aha. Tamam. Hadi. Hadi. Orada arkadaşlar bak gol attım yine, profesyoneldeyiz. Nasılsınız falan diyor. Üçüncü bölümde bir gol daha atıyoruz arkadaşlar. İkinci maçımda ikinci golümü de attığıma göre. Böyle devam. Şimdi Dokora. Aha aldım.
Attım araya. Şimdi ben de top. Onu, onu yapmayacaktık işte. Uzun oynadı derken Fajr al işte o topu ya. Lan! Ya hakem de onlardan ya. Aha. Yok ya yok. Bu oyunda düzgün pas atılmıyor yok. Ara pası atılmıyor yok. Ya normal atılıyor da ara atılmıyor. Araya atıyoruz, öbür takıma gidiyor. Sen gol mü atacaksın bana şimdi? Top almayı planlamıyorlar galiba. Neyse. Koş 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 Yiğit. Koş. Ben de şimdi top. At, at çalımı. Yap bir şeyler hadi. Uy. Değişik bir şut oldu. Denedik en azından. Şunu Allah. Adam sakatlandı bro. Ben sakatlandım. Doku araya vuruşunu yaptı. Aha aferin. Ya işte o topu atacaktık. O topu, o topu, o topu. Hayır. Oo. Öyle bir şut nasıl bir şut o? Alırım o topu, koşarım. Abi nasıl kaçar bu? Oyun her yerde falsoyu verirsin, şimdi vermezsin. Niye? Gıcıklığına. Evet arkadaşlar devam ediyor. Oy. Şunu attım yukarıdan. Birine gelir o. Kofi. Şunu lan oğlum atacağım pasa ya. Ah şimdi on yıl topumda. Kay ya kay kay kır ayağını. Bir daha kay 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 ya. Kır kır kır. Hah. Koş koş ben koş koş koş. Lan. Alırım. Hadi. Ya aşırtma ya da güzel bir gol. Oy. Nasıl bir gol? <laughs> Kaleyi kırdım arkadaşlar. Çok fena bir gol attım yalnız. İkinci golümü de attım altmış dördüncü dakika. Biz burada var ya efsane oynuyoruz, efsane.
Durum ne? Oğlum. Al al al. Aferin. Koş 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 koş. O top bende. Hadi at at bunu. Üç geldi. Üç. Maskarada. Ya asist mi olur bu? Ben bunu asist saymam. Yok, bu asist değil. Kaleciden sekti galiba. Bakalım mı? Bir dakika ben gel. Evet arkadaşlar, şimdi bu asist değil. Maalesef. Çünkü kaleciden sekmiş. Olsun olsun olsun. Lan bas bas ya. Aferin. Koş koş burada. Al o topu. Ah. Giresun'a koyuyoruz. Allah. Öyle deyince sinirlendi. Ama seksen beşinci dakikada korner kullanınca. Bu arada yeme ihtimalim var. Şuraya tutayım da. Ben de ben de ben de ya ben de. Ali Şaşal yine bizi kurtardı be. Yalnız hat-trick yapsaydım olurdu. Ama şimdi yapacak bir şey yok. Ben biliyordum zaten. Artı altı verdi. İlkini geçtim. Bunu da kaybetmek olmaz. Al ya, al artık şu topu. Maç bitiyor arkadaşlar. İki gol attık ikinci maçta da. Burada bitirsek mi? Bitirelim ya. Bitirelim. Bu arada bir bizim bir genimiz artsın ya.
Online özel derse mi ihtiyacım var? Alanında uzman kırk bin aşkın öğretmenden.
Arkadaşlar bir an şey çıktı var ya. Neyse bizim bir genimiz artsın arkadaşlar. yetmiş iki'ydik ya. yetmiş üç olsun, tamam mı? Değerimiz kal kalmasın. Genim değerimiz de bir buçuk milyon olsun. Evet arkadaşlar, iki maç kaldı. Ben şimdi bunu burada bitiriyorum. Görüşürüz. Üçüncü bölüm bu. Dördüncü de gelecek. Görüşürüz.